Acun Ilıcalı'ya darbe üzerine darbe. Survivor'daki 7. ifşa milyonları ayağa kaldırdı. Dengeler değişiyor. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Sizler de videolarımızdan herkesten önce anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Ayrıca Survivor şampiyonu hangi yarışmacı olsun sorumuza görüşlerinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Her sezonunda seyirci kitlesini ekranlara kitleyen Survivor 2021 sezonunun yeni bölümleri yayınlanmaya devam ediyor. Yarışmaya programdan yaşanan olaylar akıllara durgunluk verirken binlerce kişi Survivor 2021 26. bölüm fragmanıyla beraber adeta sarsıldı. Survivor programının ifşacısı ortaya çıkarak 7. ifşasını resmen yaptı. Bugün yayınlanacak olan yeni bölümde dokunulmazlığı kazanan takımı açıkladı. Uzun süredir gündemde olan ve zaman zaman ortaya çıkarak Survivor hakkında ifşalar yapan ifşacı, yeniden sosyal medyada boy göstererek Survivor'ın bugün yayınlanacak olan bölümünde dokunulmazlığı hangi takımın kazanacağını duyurdu. Milyonlarca kişiyle yapılan açıklamanın ardından şaşkınlığına engel olamadı. Merak edilen bir diğer konu ise dokunulmazlığı hangi takımın kazanacağı oldu. Ünlüler mi yoksa gönüllüler mi? Geçtiğimiz dönemlerde MasterChef Türkiye'nin yayınlandığı sırada MasterChef kahini ortaya çıkmış ve programdan elenecek isimleri önceden açıklamıştı. O programın bitmesinin ardından ifşacı Survivor'da boy göstermeye başladı. Acun Ilıcalı ise bu konuda ne yaptıysa bir türlü bu ifşaların önünü kesemedi. Sonunda yeni bir ifşayla ortaya çıkan ifşacı, Survivor'ın yayınlanan yeni bölüm fragmanının ardından dokunulmazlığı kazanacak olan takımın Survivor 2021 sezonda hemen hemen her fragman sonrası ödül, dokunulmazlık ve iletişim oyunlarının ifşalarında bulunan ifşacı tüm dikkatleri üzerine çekiyor ve programa adeta damga vuruyordu. Uzun süredir ortalarda görünmeyen Survivor ifşacısı yeniden geldi ve bugün oynanacak olan dokunulmazlık oyununda hangi takımın kazanacağını dile getirdi. Survivor 2021 sezonunda da oynanacak oyunların hemen önce açıklama yapan Survivor ifşacısı bugünkü dokunulmazlık oyununun galibinin ünlüler takımı olacağını iddia etti. Ortaya atılan ifşanın ardından binlerce kişi programın yeni bölümünün yayınlanmasını beklemeye başladı. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Hafta boyunca gelecek videolarımızdan herkesten önce anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.